Karaoğlu, Hatay'ımızın yaralarını beraber saracağız. Hatay'a gelen İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaoğlu, Vali Mustafa Masatlı, Milletvekili Hüseyin Yayman ile Antakya, Hassa, Payas ilçelerindeki TOKİ inşaatlarını ziyaret etti, örnek daireleri inceledi. Yüzyılın felaketinin derin yıkıma neden olduğu Hatay'da depremzede vatandaşların barınma sorununu çözmek, kalıcı konutlara yerleştirmek üzere TOKİ birçok ilçede yoğun bir tempoda çalışmalarını sürdürüyor. İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaoğlu ile beraberindeki heyet, Hatay Valisi Mustafa Masatlı, Milletvekili Hüseyin Yayman'la birlikte Payas ilçesinde yapımı devam eden TOKİ konutlarının inşaat alanını ziyaret etti, çalışmalar hakkında bilgiler aldı, örnek daireleri inceledi. Antakya Odabaşı'nda Kıyamder ve Paydaş Hayırsever STK'lar tarafından yapılan Yaşam Mahallesi 571 Evler, konteyner kentine de geçen İçişleri Bakan Yardımcısı Karaoğlu, vatandaşlarla sohbet etti, sorunlarını dinledi. Bakan Karaoğlu, Antakya ilçesinde inşaatı devam eden Gülderen TOKİ konutlarına da giderek inceledi, örnek daireleri gördü, yetkililerden proje hakkında detaylı bilgiler aldı. Antakya Üzümdalı bölgesindeki yapımı devam eden konteyner kenti, Hassa'da bulunan kalıcı konutları da beraberindeki Vali Mustafa Masatlı, Milletvekili Hüseyin Yayman ile inceleyerek örnek daireleri gezdi. Şantiyede çalışan emekçilerle de sohbet eden Bakan Yardımcısı Karaoğlu, konteyner kentin kısa sürede tamamlanıp hak sahiplerine dağıtılacağını belirterek afetin yaralarını hızla sarıyoruz. Aziz milletimizin daima hizmetindeyiz. Milletimiz müsterih olsun. Hatay'ımızın yaralarını beraber saracağız dedi.